Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar e, arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar benim yeni bir kanalım açacak. Kanalım daha açılacak arkadaşlar. İsmi de A E Lazer iki arkadaşlar. Daha açmadım. Arkadaşlar şimdi hazırladım. Yani kanalım hazır. Babamın telefonunu da açacağım arkadaşlar. Evet, bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Babamın telefonunda açacağım bunu arkadaşlar, bu kanalı. Çünkü arkadaşlar başka telefon yok. Annemin telefonuna inmez zaten. Her şey var annemin telefonunda dolu arkadaşlar. Babamın telefonundan A E Lazer iki diye bir kanal açacağım arkadaşlar. Ama orada da arkadaşlar sporla ilgili, futbolla ilgili eğitici eğitici videolar çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bir de arkadaşlar cezalı videolar da çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye uzun süredir video atmadım diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunu soranlarınız olabilir arkadaşlar. Niye arkadaşlar? Çünkü ya kısa süreli video yükleyebilirim. Çünkü saklama alanı falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Siz bu olaya ilişkin bir şey biliyorsanız bir yorumlara yazın. Yani bu olayı nasıl düzeltebiliriz? Mobizen'deki videolarımı sileceğiz arkadaşlar. Ve siz onları yorumlar kısmına yazın. Ben de şey yapayım arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, bir şeyler yüzünden Mobizen'i sildim arkadaşlar. Ne yazık ki sildim. Tekrardan başladığım için artık uzun videolar sizi bekliyor. Arkadaşlar haydi görüşürüz. Bay bay. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olup zil tuşunu kırmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan A E Lazer'de de bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de babamla halı sahada video gelecek A E Lazer ikide. Sporla ilgili, futbolla ilgili eğitici öğretici videolardan biri de bu arkadaşlar. Kalecilik tekniği. E, eskidenki eskideki kalecilikle eldiveni kalecilikle ilgili videolar da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar siz şimdi diyebilirsiniz kopya mı çekiyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nevzat Özkur da öyle bir şey yapmıştı arkadaşlar. Öyle bir YouTuber var. Ben ondan biraz çalıntı yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Beni takip etmeyi unutmayın. Ay Yaşlı Baba'da da A E Lazer dedi.